Stick War Legacy'de misyonlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama öncelikle birkaç tane şunları bir fullleyelim. Ardından devam edeceğiz. Gün batımından önce düşman heykelini yok et. Ederiz abi, hiç sıkıntı yok. Şimdi ben bu ileridekini nasıl... Biz öncelikle bir madencilerin içerisinden geçelim. Oğlum bu ne lan? Bir dakika. Seni şöyle bir arkalayayım. Güzel. Şunu şuradan bir. Aha da. Aha da bir dakika. Oğlum bir dakika. Çok fazla gelmeye başladılar. Oha. Oğlum şunu ben bir. Aha da. Aha da. Oğlum bizim adam komple gitti ve lan oğlum sen gel bakalım. Oy, çok fazla yedi. Yok abi, biz yanlış başladık. Gün batımından önce düşman heykelini yok et. Abi öncelikle ben madencileri vurmalıydım. Çok ama çok yanlış yaptım. Önce madencileri vurmalıyım. Ardından bir dakika. Seninle bir işim yok. Oğlum onu da kaçırdım ya. Oğlum. Yandırdın. Oğlum sadece bir tane. Onda da zaten bizim adam lan bir ölmedin lan. Bir dakika şunları ben bir. Oğlum hayır hayır. Az önceki daha iyiydi. Oğlum hayır. Bari anda. Güzel. Şunları ben bir. Oğlum. Şimdi oğlum hayır. <laughs> Aferin bize. Şimdi abi güzel bir saldırı yapacağız. Bunların içerisinden geçeceğiz. Güzel. Efsane. Bir dakika. Bir ben bunları oldum. 2'de 2 yaptı adam. Güzel. Aslında yeterince askerimiz var. Yani direkt saldırtabilirim de bence biraz daha kasılmamız gerek. Oğlum bizim elemanın içerisinden ve evet. Bir tane kırbanç. Hızlı saldırı. Zaten bunlar heykelin canını düşürdüğü an diğerleri gelir. Birkaç tane daha. Zaten elimizde bol bol kırbanç var arkadaşlar. Harcayalım gitsin.
Efsane uyarı, düşman takviye çağırdı. Çağırsın abi. Sorun yok. 50 saniye mi? Oğlum, işleri biraz hızlandırsak mı diyorum. Güzel. Ve bitti. Hadi bakalım sıradakini oynayalım. Ah. Misyon 462. 3 tane ben kesinlikle Archidonlar üzerine ilerleyeceğim. Ardından şunu ve heykel tacını. Tamam abi, başlayalım. Düşman heykelini yok et. Ederiz abi, hiç sıkıntı yok. Şimdi bizim okçular yavaş yavaş bu kayaları kaldırsın arkadaşlar. Çünkü bizimkiler uzak menzilli, bunlar ise yakın. Yani bence bizim için en iyisi bu. Bir tane kaya kaldı. O da şimdi biter. Hadi bakalım. Oğlum bu arada bunlar hiçbir şey yapmıyor. Biraz şüpheli açıkçası. Ve benim sesim neden böyle geliyor bilmiyorum. Oğlum oha. Bizim adamlar yürek yutmuş. Yani bu ne arkadaş? Bu okçulara bak. Oğlum. Hiçbir şey yapmıyorlar. Biz böyle böyle bunların içerisinden geçeriz bu arada. Evet arkadaşlar, kanalda abone değilseniz abone olmayı, like atmayı falan filan işte unutmayın. Sesinden dolayı muhtemelen buraya kadar izleyen yoktur. Güzel. Bitti abi. Bitti. Saldırın aslanlarım benim. Bence yeterince askerimiz var. Zaten en kötü ne olabilir ki? Derken oy oğlum, bizim elemanların canı çok gitti. Elemanların canı çok gitti. Arada ben de bu arada vuruyorum. Şunu buradan. Güzel. Takviye kuvvete bak. Oğlum bu ne? Geri çekilin lan. Şimdi saldırın. Güzel. Güzel abi. Güzelsiniz.
Efsanesiniz. Tamam. Oğlum madenci hiçbir şey yapamadı bu arada. Madenci bir şey yapamadan gitti. Yani o derecede söylüyorum. Devlerin de biri gitti, biri de şimdi gidecek. Ardından evet. Tamam. Oğlum hiçbir şey yapamadılar. Oha. O değil de bana bir şey yani neden bu devler saldırmadı? Stick War Legacy gittikçe garipleşmeye başlıyor. Yoksa bana mı öyle geliyor? Bilmiyorum ama hiç de iyi şeyler olmuyor. Oğlum baba bak şimdi adama ne yapıyorlar? Baba hiçbir şey yapamadan orada ölüyor. Neyse abi video bu kadar da hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki misyonlarda görüşmek üzere.